Sikeceğim böyle şey. Evet arkadaşlar. Videoya başladık arkadaşlar. Kusura bakmayın, ibnelik kahpelik oldu. Yeniden başladım ben de. Kötü video atmak istemediğim için. Bu ara eğlencesine çekiyorum videoları. Diğer kanaldan sıkıldım. İzlenmiyor. Zaten eğlencesine çekiyorum. Eğlencesine çekiyorum. Buna rağmen izlenmiyor artık o kanal. Evet arkadaşlar, başladık. Eğlencesine çekiyorum. Bu kanalda Granny 2 yani Granny Chapter 2 videoları çekmemiş. Granny Chapter 2 videosu daha doğrusu çekmemiştim. Granny 1 ve Granny 3 çektim ama Granny 3 ve Granny 1 çektim normal Granny ama Granny Chapter 2 yani Granny 2 videosu yani bu videoyu çekmemiştim. Tabi Granny çok fazla çekmeyeceğim bu kanalda çünkü diğer kanalda çok Granny videosu var dolu. Yani Granny 1, Granny 2, Granny 3'ü bırakacağım. Zaten zorluk normalden üstünlükte oynayamıyorum maalesef ki. Dur bunu aşağı atalım. Botla kaçarsak eğer. Neyse ilk önce üst kata çıkalım. Bu aşağı. Tamam, çok iyi. Burada bir şey yok. Kaç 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 buradan. Şimdi gelirler. Sıçarlar ağzımıza. Aç bunu kardeşim. Ananı sikeyim Granny. Kaç kaç kaç. Burada bir şey var mı bak. Oo, silah parçası var. Kaç kaç kaç, orospu çocuğu geliyor. Ananın amı, orospu çocuğu. Kaç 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 kaç. Amına kodumun oğlu. Dur dur dur. O oraya gidiyorken hemen silahı alacağım. Bu sefer dede de geldi amına koyayım. Kaç valla. Bunlar adamı sikerse ağır siker. Kaç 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 kaç. Ebenin amı. Ebenin amı. Aç götünü sikerim, bazen açmamazlık yapıyor. Ver şunu amına koyayım. Çıkma Granny karşıma. Sikerler götünü. Ver amına koyayım.
Ananın amı. Geliyor, kaç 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 kaç. Orospu çocuğu geliyor. Ver bunu. Tamam. Çok iyi. Tamam. Şimdi. O Granny geldi. Dur bari. Kendi kapanına doğru bayıl. <laughs> Gülmekten lavabo bana kustu. Of be, vay be, duygulandık. Bu kanaldaki son Granny videosu diye. Aa, kendi kapanına yakalandı ya, bir şey olmadı. Allah Allah. Gel dede. Gel bakalım dedeciğim. Geber amına kodumun çocuğu seni. Kaçacağız. Kat amına koyayım, bazen aygılamıyor Granny oyunlarında sikişiklik oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi yukarı vuracağız arkadaşlar. Ya yarrak ya. Bak nereye düştü. Ver amına koyayım. Ver amına koyayım senin. Ver. Amına soktum. Pezevenk. Neyse şurayı vuralım ilk önce. Tamam, çok iyi. Ver bakalım. Ver amına koyayım. Burada bir şey siktir. Başka ne kaldı? Bunu ver. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bazen aygılamıyor. Heh, tamam. Bununla işimiz bitti. Levye burada çıkar mı? Evet. No, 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 no. Bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Onun adı neydi? Unuttum. Onu alacağız. Tabii adı neyse. Bunlar uyandı mı? Yok. Oo, Granny. Kocası nerede Granny'nin? Bebeğine yediriyor Granny.
Bak. Oo, gördünüz mü nerede? Gördünüz mü nerede? Granny burada. Grandpa da burada. Bunların sesine gelmiyorlar zaten. Tamam. Grandpa da burada olduğuna göre buradan yukarı çıkabiliriz. Bu arada levye burada mı abicim? Levye yok. Granny nerede? Granny, Granny. Anan nerede anan? Ananı sakla Granny. Şimdi kocanı vuracağım. O iğrenç pusucu kocanı. Granny 3'te çok pusadı. Yoradı beni. Bu arada levye bebeğin olduğu yerde de olabilir arkadaşlar. Evet, bunu hemen götürelim. Bakalım ne çıkacak. Bebeğin oradan ne çıkacak? Soktuğumun bebeği tam yanaşmasın da bana. Ha tamam, kapıyı kapatmamış en azından. Yani kapıyı bazen kaplıyor, bir şey yapamıyoruz kapıyı da kaplayınca. Anladınız değil mi arkadaşlar? Ananı sikeyim. Ne, nasıl düşüştü bu amına koyayım. Tüfek anahtarı var. Çok iyi. Çok güzel. Tüfek anahtarı çıktı. He, mavi anahtar kayıp arkadaşlar. Bunlar henüz uyandı mı yok. Bazen yarak gibi önümde spawn olabiliyorlar yani. Ve mavi anahtarı da bulduk arkadaşlar. Böylece ananı sikeyim. Böyle düşüş hiç normal. Tamam, çok iyi. Çok iyi şimdi. Tek yapmamız gereken şey aşağı inmek. Ve kaçacağız.
Bak şu an aşağıda ses yaptık. Uyanmaları gerekiyor. Ve video bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone olun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın diğer kanalda daha fazla Granny videosu istiyorsanız Granny 1, Granny 2, Granny 3. Diğer kanalda hepsinde de kaçtım. Diğer kanalı da linkini koyacağım arkadaşlar.